Ben bir de hayallerim, düştük bir gemiye, kaptanlar diye sarmışım o eski günleri.
De hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Ölmeyeceğiz ama.
Bu sefer biliyorsunuz geçen videoyu izleyin, beğeni atın geçen videoyu, bu beğeni de atın. Arkadaşlar abone olun, beğeniye on beğeni bekliyorum, aboneye de bir iki abone bekliyorum.
Dur lan.
Koş koş ya, burada bir şey yok ya.
Ha.
De hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim.
Ben aç.
Fena sen ne ya?
Fenasal. <laughs>
Ya oğlum ya. Hep böyle ölüyoruz.
Ya kanka bak. Arkadaşlar şakaydı tabi. Böyle yapmamanız için gösterdim. Şimdi gerçeğe geçiyoruz. Ama bu sefer iki saat animasyon şimdi.
Adam akıllı koy.
Ya doğru düzgün koyuyordum. Mal gibi düştüm ya.
Alma alma.
Tekrar geriye gitmeyeyim.
Abi.
Oğlum o nasıl oldu kanka?
Şurada var, bunu alın.
Şu an...
İzle beni. Hayır. Hayır.
Oğlum geçemiyorsun ya. Of.
Oğlum bir şeyimiz kaldı ya.
Challenge yapıyoruz arkadaşlar normalde yani. Bunları bilerek değil. Challenge. Bir canlı oyunu bitireceğiz. Hepsi challenge.
Koy adam akıllı geç.
Abi benim suçum yoktu orada. Şöylemesine. Bura çok önemli. Ha.
Heh.
Zaten burada düşeceğiz. Hop speedrun yapıyorum arkadaşlar sizin için.
Evet, devam.
Bas artık. Geç buraya. R'ye bas, R'ye bas.
Tamam.
Yani animasyon girdiğinde ha. Sıfır. Tam sıfır kadar kalsın. Üç.
üç.
Tamam. Beş.
beş.
Oo ya arkadaşlar speedrun. Oyunu ilk defa oyunu ilk defa oynuyorum bu arada.
Aşırı hızlı geldik.
Onu da söyleyelim yani.
Aynen.
Ne oluyor? Cennete gidiyoruz. Mal mal animasyon gösteriyorlar ya.
Oha.
Oha arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Çok güzel bir yer.
Çok tehlikeli bir yerdeyiz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor?
Ah, el bombası.
<laughs> El bombası diyor hala. Geçen videoda aynısını söyledi. Bak burada düşme. Anası, anasını avradım.
Çok kolay ya bura.
Kanka ez ya bura.
O son yerde adam akıllı geç.
Sen adam akıllı geç lan. Yıldırım çarptı en son.
Ben bir kere öldüm.
Tamam bir saniye bekle. Vantilatör koymuşlar ya. Bekle yıldırım çarpsın bekle. Sakin ol. Speedrun.
O bura çok tehlikeli gerçekten. Ha, sonunda ya.
Ben kaçtım bu arada kanka.
Şimdi ka- kafese gideceğiz değil mi?
Bilmiyorum. Ya oğlum bak kilo da verememiş ya mal.
Elektriği çektim.
Çek kanka, burada ben bu şeyi göreceğim. Anahtar düşüyor muydu? Düşüyordu galiba. Önümde anahtar belirliyor benim birden. Speedrun.
Speedrun değil ya, oyna.
Bassana oraya. Aa, anasını avradını.
Oo.
<gasps> Oğlum bug'a girdim. Kanka bak neredeyim.
Bak izle beni. İzliyorum.
İzliyorum. As. En son bak sen gittin merdiven altı altına öldün.
Ben çıkar.
Oğlum bak seni döverim ha. Bak şu örümceğe niye gidiyorsun kanka sen ya?
Tıklamadım ki.
<gasps> Adamın yatak odası. Bak bir tane de örümcek var burada, görüyor musun? Tıklama sakın.
Tıklama.
Bence o örümcek. Aa bir şey aldım. Knife mı aldım? Yok açılmıyor. Gel girelim hadi. Mutfakta yemekler vardı. Ben yiyeceğim, bana ne? Ha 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 ha. Ez. Buralar çok ciddi arkadaşlar.
Üst kata üst kata.
Oğlum gördü bizi.
Aha.
Gördü gördü. Ne oluyor? Kaç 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 kaç.
Nereye kaçacağız oğlum, bu ne?
Geldisi.
Gel lan gel.
Priz tak.
Buradan.
Yer mi varmış orada?
Yok ya, öleceğiz abi.
Gidiyorum ben şu an. Gidilmiyor.
Ya kanka öldük ya.
Kanka bu ne? Revive'a bassana. K- kaldırmaya bas. Beleşi ve ve veriyordu sanki. İlk başta.
Yok yok.
Bas be.
Olmuyor ya.
Despite desperate attempts, he failed to escape fate and remained forever
Bas sen bas.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
neither the first nor the last victim of Mister Mix.
Bastım. Abi on beş Robux, on beş Robux ya.
Of ya.
İşler görüyorsunuz. Mal ya, mal ya. Tam bir mal ya.
Al obez.
Obez. Yeah yeah. Ay geliyor kız.
Hoş.
Sal buraya bana.
Dur tam dur ben de.
Kaç çok ileri. Ha koy öyle. Koy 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 koy. Helal lan.
İşte. Al sen koy.
Hayır.
Ya sen mal mısın? Düştün. Ha. Düştün sandım.
<gasps> Aa! Oğlum ya ben
Bu ne oğlum ya? Kim elledi ya bunu?
bilmem ki. bir ellide.
Ne alaka abi ya? Ellemedim ben bu arada.
O örümcek ağını ellememiz lazım da ben yanlışlıkla hızımı tutamadım galiba. Bu nasıl, niye böyle duruyor? Belini tutuyor. Bir an koşacaktım he. Speedrun. Hop.
Ama örümcek yok ki ama burada hiç.
Ya şu örümcek ağına takıldım yanlışlıkla ben. Abi ne oluyor? Çok korkuyorum.
Burada kolay.
Me. Geç. Sıfır kırmızı. Sekiz yeşil. Arkamda sıfır mavi. Sıfır mavi. Sekiz yeşil dedim oğlum, mal mısın sen?
Tamam yaptık. Ne?
Abi ya. Şaka şaka.
Ah ah. Kolay kolay ya buralar.
Aynen ya. Mal gibi animasyon geliyor burada da. Çok sinirleniyorum ya.
Bitireceğiz bitireceğiz.
Aa, aldığım şeye bak. Bak elime.
Oh my god. Kanka hayır hayır oraya gitme. Abi onunla şeyleri kesecektin.
Aa, <laughs> unuttum lan.
Neyse. Çok fazla uçtum lan.
Aynen ya. Sen speedruncı mısın?
Barış. Ay bakere beş.
Yaramda yarış. Hadi kanka niye öldüm biliyor musun?
Niye?
Challenge yapıyoruz ya, bir canla bitireceğiz oyunu ya.
Ha doğru.
Bir de böyle hareketler yapmayın diye yani. Yoksa. Oh yeah. De.
Oy.
Oy, kırmızı göz. Tufan. Hey. Kes bakayım. Abi geçemiyoruz mu ya? Ver lan anahtarı.
Ben, ben o yeri anladım. Alt kata ineceğiz. Bak.
Oğlum niye çıkıyorum? Kapıyı kilitleyecektim ben.
Alt kata in, alt kata, orada bir şey yok.
Mal mısın oğlum sen, nasıl yok? Acil acil acil.
Aa
Kırmızı şey nerede?
burada. Bir süre bitti ha.
Hadi. Atla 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 kanka, gel gel. Geldim mi?
I'll catch you anyway.
Full kaçıyor anime.
Oo.
Kırmızı buton diyor.
Bize saldırınca k- kırmızı butona basacağız. Basma şimdi.
Nerede? Sen oraya bak, ben buraya bakayım.
Üste var.
Üstüm var tam.
Aha yaptım.
Malam.
Üstten gelecek. Oo.
Ya.
İzleyek burayı. Tren raydan çıkıyor işte. Oğlum. Oo geçtim.
Uuu çok şey yaptım. O ne lan?
Oğlum ödüm koptu ya.
O neydi?
Bir tane kuklası çıktı.
Ha, labirent mi yapacağız?
Orada da mı yok bir şey ya?
Geldim ben.
Ben de.
Her şeyle bizi bulur ya.
Koş. Dolapların içine saklanacağız.
Sen saklandın mı?
Hayır. Ha burada. Gel gel gel. Gel gel gel.
Geldim.
Çık. Do do dolaba saklanmayacağız herhalde. Kırmızı ki. Kaldık öldük arkadaşlar.
Saklan saklan. İki tane saklanacak yer var. Geç abi, yanımdaki de saklanacak yer.
Saklandım da.
Oo, acaba ne olacak?
Oo. Bence bulacak. Aa bitti.
I'm Mister Mix.
Buldu.
I'm mister Mix.
Kaybettik.
Arkadaşlar,
Despite desperate attempts, he failed to escape fate and remained forever neither the first nor the last victim of Mister Mix.
bu serinin ikinci videosunu istiyorsanız alttan beğenin, beğenmeyi unutmayın yani. Bizim için çok önemli. Ayrıca abone de olun. Videomuz bu kadardı. Döndele, endele, dele, döndele.